Olarak gitti e, Aliağa, Kızılyıldız'ı yendi.
Kızıl Yıldız maçının
Aliağa'ya gitti ve doksan küsur sayı yiyerek yenildi. Yani yenen takım Aliağa. Kesinlikle burada Aliağa camiası yanlış anlaşım, anlamasın. Sadece bütçe oranında, hedefleri anlamında kesinlikle Türk Telekom'dan çok aşağı e, kategoride olan bir takım e, kadro anlamında ve bütçe anlamında ama müthiş bir galibiyet alıyor. Yani e, tamam lig böyle, yani her hafta böyle olsa lig deriz ki tamam bu sürpriz değil.
Amenna.
Ama şimdi Telekom'un keyif alırız yani tabii.
o zaman keyif de zevkli olur. Yani küçüklerin büyükleri yenmişi, baş kaldırması.
Aynen öyle ama bu böyle olmuyor. Yani bu işte iki tane üç tane çıkıyor. Orada da işte Halil Üner faktöründen dolayı işte bir üç birler, Baksan Vanlar falan filan derken bir bakıyorsun Telekom yenilip dönüyor. E şimdi böyle baktığımız zaman Aliağa'yı tebrik etmek gerekiyor. Beşiktaş maçı diyoruz değil mi? Şimdi Beşiktaş e, deplasmana gelecek.
Evet.
Benim fikrim şimdi o Aliağa gidecek. İnşallah yine yanılırım. Türk basketbolunun bu seneki istikrarsızlığı anlamında ben bunu konuşuyorum. Beşiktaş bana göre ki Beşiktaş'ta oyun kurucu problemi olmasına rağmen bana göre Beşiktaş bu hafta Aliağa'yı rahat yenecek diye iki tarafta atacak.
Koş koş at takımı. Çok atan takım.
Yani yüz ellinin üzerinde skor olur bu maçta en az.
E, seyirci için çok güzel maç olur.
Seyirci gelirse tabii çok güzel maç olur.
E, televizyonda seyredenler için.
Beşiktaş'ın Beşiktaş <laughs> gene üzeri gene üzerine geleyim.
Yani şifreli kanalda olmazsa. O da o da gitti. Yapacak bir şey kalmadı.
Eğer maçı verirlerse ki veriliyor herhalde.
E, T B L'den o zaman takip ederiz biz.
Yani oradan e, seyredersek bence yani zevkli maç olur. Çünkü basketbol severler bol bol basket görür. Yani bol bol skor e, görür bu maçta. Ama basketbol anlamına ne kadar kalite olur onu bilemem. Ama dediğim gibi iki tarafında oynadığı basketbol belli. İki tarafta şu anda Türkiye Ligi'nin tamamen atarak kazanma üzerine kurulu bir sistem e, oynuyor. Bu anlamda baktığımızda bir sayı fazla atan bu maçı kazanır.
Ayhan Hocam peki bir şey bir şey daha soracağım.
Atan diyorum, yemeyen değil.
Şimdi genelde bu sene ligler yani çok yüksek skorlu oynanıyor. İşte doksan, seksen beş yani hep o yani hakikaten gerçekten çok müthiş yani seyir açısından, skor açısından, sayı açısından, estetik.
N B A'ye doğru mu gidiyoruz biz?
Yani o açıdan güzel de. Ya öbür tarafı hiçbir şeyde olmuyor. Yani savunma açısından olsun, işte e, yabancıların skor gücünün e, yüksek seviyelerde olması.
Evet.
Yani bir bakıyoruz mesela dört yabancı bu seksenli doksanlı evet.
yetmiş seksen atıyor. Türkler beş on sayıda kalıyor. İşte diyorum ya, benim üzüldüğüm, ya bu seyirci açısından çok güzel bir şey. Yani televizyonu açan seyirci oh ne güzel her dakika basket oluyor. O açıdan çok güzel ama bizim açımızdan baktığımız zaman yani inanılır gibi, çünkü bizim ligimiz böyle bir lig değildi. Yani bizim ligimiz e, at, yememe üzerine, yani bizim koçlarımız, bizler, e, bizim jenerasyon diyelim, e, benim jenerasyonum diyelim veya üst jenerasyonumuz diyelim. Biz koçlar maçlara hazırlanırken karşı tarafı nasıl durduracağımız üzerine en az yani üç saat hazırlanıyorsak bir kasette bunun iki buçuk saati karşı tarafı nasıl durduracağımız üzerine çalışırız. Bu, Atma üzerine
Yani biraz Az çalışsanız demek ki yüz yirmi yüz otuzlara gidecek.
atma üzerine değil, genelde yememe üzerine çalışırız. Ama bu sene herkes herhalde atma işin kolay yanı diye atma üzerine çalışıyor.
Hocam bırakın atsınlar. Birazcık da gözümüz gönlümüz açılsın.
<laughs> Atsınlar, tutsunlar da biraz da keyif.
Ya sonra da Milli Dünya Şampiyonası'nda da
E, o zaman da tutsunlar canım. O zaman atsınlar. Şimdi de tutsunlar.
o zaman da acaba tutabilecek miyiz işte.
Peki o zaman Bornova Belediyesi'ni e, birazcık mercek altına alalım. Bornova Belediyesi kendi evinde kaybetti geçen hafta. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi yendi Bornova Belediyesi ve bu hafta Bornova Belediyesi deplasmana gidecek. Türk Telekom'la oynayacak. Türk Telekom'da geçen haftanın yaralı takımı, hatta hafta içinde sizin de yorumculuk yaptığınız maçta e, son anda kaybetti. Avrupa defterini kapattı.
Şimdi Bornova gerçekten şu ligin ikinci ligden gelen takımı olarak çok ciddi bir şekilde kendinden söz ettiren bir ekimdi. Ama ne yazık ki geçen hafta bir oyuncusunun olmaması Brown'un hemen farkı yarattı.
Bütün her şeyi alt üst etti.
Yani Mersin'den farklı bir e, kendi evinde Mersin'e çok yani sonucu e, başa baş giden bir maç diye düşünürsek maalesef tam tersi oldu. Mersin çok farklı yani. Yani bir oyuncunun başa baş bile olmadı.
Hatta başa baş bile gitmedi ya maç tabii.
Yani e, kendi evinde, çünkü yani Bornova'nın bu kadar hamle yapıp çıkış yapmasını, sükse yapmasını, ciddi renk katması bir oyuncunun olmamasıyla ne hallere geliyor.
Mersin çok rahat kazandı.
Yani çok önemli.
Pardon, bir de bir de bir hafta önce kupa maçında da e, e, elli dokuz sayı atmıştı. Yani e, Mersin tekrar çok farklı yenmişti kupa maçında bir hafta önce. Bir hafta sonra bir oyuncu yok, bu sefer elli sayı atabildiler. Yani bir hafta önce oyuncu varken de sadece elli dokuz sayı atabildiler Mersin'e. Yani şunu demek istiyorum. E, Mers, e, Aliağa'nın şey, Bornova'nın şöyle düşünmemesi lazım. Ya bizim oyuncumuz yoktu, biz bu yüzden kaybettik dememesi lazım. Çünkü bir hafta önce o oyuncu varken de doksan beş elli dokuz mu öyle bir şey kaybetti. Burada tabii Mersin'in bence çıkışının da bunda çok önemi var.
Tabii tabii. Yani Mersin zaten Türkiye Kupası'ndan kazandığı o güven tazelemesiyle e, deplasmanda tabii Mete,
Gelenek haline geldi zaten. üç senedir gelenek haline geldi zaten bu. Yani Türkiye Kupası'nda final oynayan zayıf takımlar o, o, o sezonlarda işte üç sene önce Renault'ydu. Geçen sene Erdemir'di.
Erdemir oldu.
Bu sene de Mersin'de. üç takım da küme düşmeye oynuyordu. Ve ondan sonra ivme kazandılar ve aynı şekilde şey tarih tekerrürden ibarettir diyerekten devam ediyoruz.
Evet. Diye. Evet.
şimdi Telekom tabii ki e, veda eden takımlarımızın Mart ayında Avrupa'ya kalkan uçaklarda kalmayan takımlarımızdan.
Peki Telekom?
Onlar da çok acı bir gerçek. E, yani çok son topa kalan bir e, yenilgiyle veda ettiler. Kazanmaya çok çok yakındılar. E, bu maç alsalar tekrar ikinci grupta bir mucize yaratabilirlerdi. Son maçta her şey olabilirdi. Ama e, dediğim gibi Telekom'un müthiş bir e, kapasitesi olan, yani oyuncu ferdi bazında baktığın zaman e, kadronun çok çok verimli.